As bayrakları, as Türkiye. Çünkü şu anda İngiltere'de fırtına gibi esen kitap bir Türk romanı. Bu kitap ne TikTok fenomenlerinin elinden düşüyor, ne de The Guardian, The Times gibi saygın gazetelerin köşe yazılarından eksik oluyor. Gençlerin bu kitap hakkında çektiği videolar sosyal medyada milyonlarca izleniyor. Kitap İngiltere'nin önde gelen yayın evi Penguin'in prestijli klasikler serisinde dünya devleriyle birlikte basılıp en çok satanlar listesinden de inmiyor. Ve bu kitabın yazarı ne herkesin bildiği Orhan Pamuk ne de yıllardır İngiltere'de raflarda olan Elif Şafak. O aramızdan çoktan ayrılmış geçen yüzyılın yazarı Sabahattin Ali. Ve kitabı da hepimizin ezbere bildiği Kürk Mantolu Madonna. Peki 1943'te yazılan bu roman nasıl oldu da 2025'te İngiltere'de bu kadar popüler olup hem TikTok gençliğini hem de ciddi edebiyat eleştirmenlerini ortak noktada buluşturdu? Ben Nezahat, Londra'dan bildiriyorum.
Why would you write this? Why would you write this book?
I stared at the ceiling for hours after I finished this book.
After I finished reading it, I literally just sat and stared at the ceiling thinking about life.
I thought I was a yearner until I've read Madonna in a Fur Coat by Sabahattin Ali.
Şimdi isterseniz filmi biraz geri saralım. Kürk Mantolu Madonna 1940'ların Türkiye'sinde ilk çıktığında bırakın dünyaya açılmayı, Türkiye'de bile hak ettiği ilgiyi göremiyor. Sabahattin Ali hikayeyi ilk kez 1940'ta Hakikat dergisinde 48 bölümlük dizi olarak yazıyor. Derginin sahibi bu hikaye tutmadı deyip Sabahattin Ali'ye parasını bile vermiyor. 1943'te kitap olarak ilk kez yayınlandığında ilk tepki de Nazım Hikmet'ten geliyor. Birçok edebiyatçı romanı fazla romantik ve anlamsız buluyor. Üstüne bir de Sabahattin Ali'nin muhalif geçmişi ve 1948'de ölmesinin ardından eserleri uzun bir süre basılmıyor. Yani yazar da kitapları da adeta toplumsal hafızadan siliniyor. Sonra 1965'te Varlık Yayınları devreye giriyor. Sabahattin Ali'nin bütün eserlerini yeniden yayınlıyor. Ama Kürk Mantolu Madonna'nın Türkiye'de yeniden keşfi, sosyal medyanın popüler kültürün radarına girişi için 2010'ları beklememiz gerekiyor.
Okuyan var mı kitabı?
Funda okudu galiba. Nasıl bir kitap, biraz anlatır mısın?
Ben okudum kitabı. Burada Madonna'nın hayatı da enteresan olabilir.
Çadırda yazmış bu kitabı 1943 yılında. Çok eski bir kitap.
Evet, 43.
1943 yılında mı?
43.
Madonna var mıydı 43?
Aa, Madonna var mıydı o tarih?
İşte kitabın Türkiye'deki bu popülaritesi İngiltere'deki yayın evlerinin de dikkatini çekince sonunda 2016'da ilk kez İngilizce olarak İngiltere'de basılıyor. Kitabın çıkışı birçok önde gelen medya kuruluşu tarafından haberleştiriliyor. Türkiye'nin sürpriz bestseller'ı diye İngiltere'de manşetler atılıyor. Hatta BBC, Sabahattin Ali'nin kızı Filiz Ali ile bir röportaj yapıyor. The Guardian, kim bu gizemli Madonna diye sayfa sayfa yazılar yazıyor. Yani Türkiye'de doğduğunda pek sevilmeyen bu kitap İngiltere'de eleştirmenlerden gayet sıcak bir karşılama görüyor. Üstelik kitap İngiltere'nin en saygın yayın evlerinden Penguin'in Penguin Classics serisi altında çıkıyor. Bu İngiltere'de bir esere verilebilecek oldukça saygın konumlardan biri. Çünkü böylece bir kitap Tolstoy, Dostoyevski, Kafka ile aynı rafta, aynı kategoride yer alıyor. Ve bu seride yayınlanmaya layık görülen Türk yazar sayısı sadece 2. Merak edenler için diğer eser Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Yıllar geçtikçe Kürk Mantolu Madonna'nın kulaktan kulağa yayılan ünü artık edebiyat dünyasını da aşıyor. Artan popülerlikle birlikte Penguin Kitapevi kitabın yenilenmiş baskısını büyük bir pazarlama kampanyası ile yeniden piyasaya sürüyor. O baskı binlerce satıyor ve o binlerce kitaptan biri TikTok'un en popüler kitap fenomenlerinden Jack Edwards'ın eline düşüyor. Ve işte fitili ateşleyen anda bu oluyor.
The final book I wanted to recommend to you in this video is Madonna in a Fur Coat. This is a Turkish classic by Sabahattin Ali. It feels modern. The emotions are contemporary, just as they probably were so moving when it was first written as well.
İngiltere'de gençlerin neyi okuyun dese sorgusuz sualsiz okuyacağı kitap önerileriyle tanınan sosyal medya fenomeni Jack Edwards bir videosunda Kürk mantolu Madonna'yı tanıtıyor. Edward kitaptan şu şekilde bahsediyor. Siz sanıyorsunuz ki birisini çok derinden özlemek nedir biliyorsunuz. Ama kitabı okuyunca anlıyorsunuz ki siz aslında hiçbirini böyle özleyip beklememişsiniz. Böylesine vurucu bir yorumun böylesine etkili bir sosyal medya fenomeni tarafından söylenmesi tabii ki hem kitabın hem de yayıncının başına adeta talih kuşu konduruyor. Gençler kitabı kapış kapış almaya başlıyor. Satışlar öyle yükseliyor ki İngiltere'de okul müfredatında okutulan Jane Austen'ın Gurur ve Önyargı gibi klasiklerini bile geride bırakıyor. Tabii bugünün gençleri sadece okumakla kalmıyor. Okudukları her şeyi sosyal medyalarında da paylaşıyor. Kitabı alan her genç kendi TikTok'unda Bu kitap beni mahvetti, aşk neymiş bu kitaptan öğrendim diye gözyaşları içinde videolar çekiyor. Ve böylece kitap TikTok başta olmak üzere birçok sosyal medya platformunda trend oluyor.
Seems as though I was warned about this book, but I don't think any amount of words could have prepared me for what I was about to read.
You want to talk about devastating books? Let's talk about one. I just finished reading Madonna in a Fur Coat. <laughs> Oh my. This embodied so much of what I have felt about existentialism, living in your own head.
Kitabın yayın evi Penguin de bu dalgayı kaçırmıyor. Nisan 2025'te TikTok'ta ses getiren klasikler listesi yayınlıyor. O listede Kürk Mantolu Madonna'yı da şöyle tanıtıyor. İşte günümüz TikTok gençlerini binlerce kez varoluşsal sancılara sokan o kitap. Tabii İngiliz medyasına ise 2025'lerin TikTok gençlerinin kendilerini 1940'larda yazılmış bir kitapta böylesine bulması oldukça enteresan geliyor. Financial Times diyor ki, gençler artık mutlu sonlu, yüzeysel, romantik hikayelere değil, varoluş sancısı, ekonomik belirsizlik, gelecek kaygısı gibi daha karanlık ve gerçekçi konulara yöneliyor. Bazı eleştirmenler ise karakterlere odaklanıyor. Raif'in yumuşak ve duygusal, Maria'nın ise daha güçlü ve maskülen kodlarla yazıldığını söylüyorlar. Klasik cinsiyet rollerini ters yüz ettiği için de kitabın Z kuşağına çekici geldiğini savunuyorlar. Bugün geldiğimiz noktada Kürk Mantolu Madonna, İngiltere'nin önde gelen kitapçılarında hala en çok satan yabancı klasikler listesinde. Londra'da dolaşırken neredeyse her kitapçıda karşınıza çıkma ihtimali de oldukça yüksek. Ya işte böyle. Nereden nereye? 1943'te Türkiye'de çıktığında kimsenin yüzüne bakmadığı, yazarın karşılığında parasını bile alamadığı, yıllarca yok sayılan bir roman. 2020'lerde İngiltere'de bu kadar popüler oluyor, en saygın yayın evleri tarafından basılıyor ve İngiltere'nin TikTok gençlerinin elinden düşmüyor. Ne kadar ironik ve bir o kadar da etkileyici. Bu hikaye bana şunu düşündürdü. Kitaplar farklı ülkelerde, farklı zamanlarda yaşamış insanları birbirine bağlayan gizli zaman tünelleri olabilir mi? Bu soruyla sizi baş başa bırakıyor ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.